altıncı sınıf matematik dersi işlem önceliği ile ilgili konu anlatımını birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, bir takımda birden fazla işlem varsa e, izleyeceğiniz sıra öncelikle parantez içindeki işlemleri yapmanız gerekiyor. Parantez içindeki işlemlerin işlem önceliği vardır. Bu parantez başta da olabilir, ortada da olabilir, sonda da olabilir. Buradan başlamamız gerekiyor. Daha sonra üslü sayıları yapmamız lazım. Daha sonra çarpma bölme işlemlerini, son kısmında da toplama çıkarma işlemlerini yapmamız gerekiyor. Öykünün annesi pazardan kilogramı üç lira olan biberden bir kilogram, kilogram iki lira olan domatesden dört kilogram alıyor. Öykünün annesinin ne kadar ödeyeceğini bulalım. üç lira olan biberden bir kilo alıyor. üç lira verecek biberlere artı bir de iki kilogram olan domateslerden pardon dört, iki lira olan domateslerden dört kilo alıyor. iki çarpı dört de domateslere vermesi gerekiyor. Bakın burada toplama ve çarpma işlemi var. Ne diyordu? Önce parantez içindeki işlemleri yapıyoruz. Burada parantez içindeki işlem yok. Üslü sayı da yok burada. Önce çarpma bölme varsa yapmamız gerekiyor. Yani sırayla gidemezsin burada. Bu çok önemli. Lütfen dikkat edelim buraya. Mesela burada toplama var, bir de çarpma var. Bizim önce burada çarpma işlemini yapmamız gerekiyor. iki kere dört sekiz eder. sekizi bulduktan sonra istersen şurayı kaldır. Şöyle kenara alayım. Bu işlem sonucunu buraya ekleyerek e, geriye ne kaldı? Bir toplama işlemi kaldı. üç ile sekizi toplayıp on bir lirayı bulabilirim. Buradaki işleme baktığımız zaman doksan beş eksi parantez içerisinde yedi artı sekiz çarpı üç. Önce bizim burada parantez içerisinden başlamamız gerekiyor. Yalnız parantez içerisinde de iki tane işlem var. Birisi toplama, birisi çarpma. Çarpmanın toplamaya göre işlem önceliği vardır. Yani bizim önce burada sekiz ile üçü çarpmamız gerekiyor. yirmi dört. Daha sonra yirmi dört ile yediyi toplayıp otuz biri bulabiliriz. Buradaki işlemin sonucu, parantez içindeki işlemin sonucu otuz bir eder. otuz biri de buraya yazdım. En son zaten çıkarma işlemi kaldı. doksan beşten otuz biri çıkartarak işlem sonucunu altmış dört olarak bulabiliriz. Dikkat edin. Yani bu sırayı sizin ezbere bilmeniz gerekiyor. Önce parantez içindeki işlemler, daha sonra üslü sayılar, daha sonra çarpma bölme işlemleri, sonrasında ise toplama çıkarmanın yapılması gerekiyor. Bu şekilde farklı işlemler varsa sakın ha sırayla gitmeyelim. Yani soldan sağ tarafa doğru gitmeyelim. Buradaki sıra parantez içi, üslü sayılar, çarpma, bölme, toplama, çıkarma şeklinde olması gerekiyor. Buradaki işleme baktığım zaman kırk sekiz eksi üç çarpı altı artı doksan beş bölü beş. Burada sakın ha sırayla gitmeyelim. Yani önce kırk sekizden üçü çıkartayım, sonra altı ile çarpayım, sonra doksan beş ile toplayayım, sonra beşe böleyim. Bu yanlıştır sevgili öğrenciler. Burada yapmamız gereken, şimdi işlemlere bakalım. Burada bir bölme işlemi var, çarpma işlemi var, çıkarma işlemi var ve toplama işlemi var. Şimdi çarpma ve bölmenin toplama ve çıkarmaya göre işlem önceliği vardı.
Biz şöyle yapalım. üç çarpı altıyı şöyle yuvarlak içerisine aldık. doksan beş bölü beşi de yuvarlak içerisine aldık. Önce bizim bu iki işlemi yapmamız gerekiyor. üç kere altı on sekiz eder yapıldı. doksan beşi de beşe bölersem işlem sonucu on dokuzdur. Şimdi bakın sırayla çekiyorum. Ee, baştaki kırk sekizi yazdım. Eksi, eksi buradaki işlem sonucu nedir? on sekiz. kırk sekiz eksi on sekiz. Daha sonra ne gelmiş? Artı işareti gelmiş. Artıyı da yazdım. Daha sonra da buradaki bölmedeki işlem sonucu da on dokuz olur. Eğer şimdi ne var burada? Çıkarma var, toplama var. Eğer e, toplama ve çıkarma aynı sırada yapılır. Aynı sırada işlemler kaldıysa ok yönünde takip edebilirsin. kırk sekizden on sekizi çıkarttım, otuzu buldum. otuzda da on dokuzu toplayarak e, kırk dokuz işlem sonucuna ulaşabilirim. iki artı üç çarpı altı sevgili öğrenciler, bu işlemin matematiksel ifadesi nedir biliyor musunuz? üç ile altının toplamına iki ekle demektir bu. Bir toplama var, bir çarpma var. Sırayla değil, burada çarpma işleminden başlamam gerekiyor. üç kere altı on sekiz eder. Bakın baştaki ikiyi aynen yazdım. Artı işaretini koydum. Önce çarpmadan başlayacağım için buranın işlem sonucu on sekiz. Artının yanına da on sekizi ekledikten sonra on sekiz ile ikiyi toplamak kalıyor bana. O da işlem sonucu yirmi eder. Yanda verilen şemadaki işlemlere ait matematik cümlesini yazarak soru işareti olan yere gelecek sayıyı bulalım diyor. Şimdi ben burada çarpma işleminden başlayamam. Çünkü altı ile hangi sayının çarpılacağını bilmiyorum. Önce ben burada on beş ile sekizi toplamam gerekiyor. İlk işlem. on beş ile sekizi topladım ve yirmi üçü buldum. Daha sonra yirmi üç ile altıyı çarpacağım. yüz yirmi, yüz otuz sekiz eder. yüz otuz sekiz işlemine ulaştık. Şimdi buna ait bir matematik cümlesini yazmamızı istiyor bize. Biz ne yaptık? Önce on beş ile sekizi topladık. Sonra çıkan sonuçta da altıyı çarptık. Şimdi sen burada gerekli yere eğer parantezi koymazsan yanlış işlem sonucuna ulaşabilirsin. yüz otuz sekizi de yazdım. Çünkü ya bu şekilde bırakırsan önce benim burada sekiz ile altıyı çarpmam gerekiyor. kırk sekiz, kırk sekizde de on beşi toplarsan altmış üç eder. yüz otuz sekiz çıkması lazım burada. Şimdi biz ilk işlem olarak ne yaptık? on beş ile sekizi topladık değil mi? Ama bu şekilde yazdığımda toplama var, çarpma var. E çarpmanın işlem önceliği vardı. O zaman biz burada toplamaya işlem önceliği kazandırmak için toplama işlemini parantez içerisine alalım ki ondan başlayalım. Zaten yukarıda da onu yaptık. on beş ile sekizi topladım buradaki ifadeye göre çıkan sonuçta da altıyı çarpıp yüz otuz sekiz sonucuna ulaşabiliriz. beş çarpı iki üzeri dört artı yirmi dört bölü dört eksi altmış işleminin sonucunu bulalım diyor. Sevgili öğrenciler, burada çarpma var, toplama var, bölme var, çıkarma var ve üslü sayı var. Ee, sadece burada ne eksik?
Sadece parantez yok. Şimdi bizim önce burada parantez içindeki işlemden başlamamız gerekiyor. Parantez yok. İkinci sırada bizim burada üslü sayıları yapmamız gerekiyor. ikinin dördüncü kuvveti. iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden ne olur? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı eder. İstersen burayı kaldır ya da temize de geçebilirsin. Bak baştaki beşi yazdım. beş çarpı iki üzeri dört işlem sonucu ne eder? on altıyı da yazdım. Artı yirmi dördü yazdım. yirmi dört bölü dört diyor. Eksi altmış diyor. Şimdi buraya baktığım zaman çarpma var, bölme var, toplama var, çıkarma var. Ne dedik? Çarpma ve bölmenin toplama ve çıkarmaya göre işlem önceliği vardır. Yani ben önce buradaki çarpmayı yapacağım. Daha sonra buradaki bölmeyi yapacağım. Sonra toplama ve çıkarmada sırayla gidebilirim. Dikkat edelim. on altı ile beşi çarparsam sevgili öğrencim seksen eder yazıldı. Sonraki işlem artı yazıldı. yirmi dört bölü dört altı eder yazıldı. Sonraki işaret eksi yazıldı. Eksiden sonra da altmış var, onu da yazdım. Şimdi geriye toplama ve çıkarma kaldıysa artık ikisi de aynı işlem önceliğine sahip ya. Artık sırayla ok yönünde soldan sağa doğru gidebilirsin. seksen ile altıyı toplarım seksen altı eder. seksen altıdan da altmışı çıkartırsam işlem sonucunu yirmi altı olarak bulabilirim. Buradaki işlemin sonucuna bakacak olursak biraz daha büyütmeye çalıştık. Sevgili öğrencilerim lütfen dikkat. Önce parantezden tabii üslü sayı da yapabiliriz burada. Mesela ikinin ikinci kuvvetine dört diyorum. Hani buradaki dördü bulmam parantez işlemin sonucunu etkilemez. Daha sonra parantezi yapmam gerekiyor. doksan ile yirminin toplamı yüz on eder. Bakın temize geçiyorum. doksan, yirmi daha yüz on. yüz onu diyor dörde böl, daha sonra da bunu altı ile çarp. Sevgili öğrenciler burada küsuratlı çıkıyor tabii ki. yüz onu hemen e, dörde bölelim. Dikkat edin lütfen. on birde dört iki kere var. iki tane dört sekiz eder. Çıkarttım üç sıfır aşağıda. otuzda dört yedi kere var. yedi kere dört yirmi sekiz eder. İşleme devam etmek istiyorsan buraya bir virgül, buraya da bir sıfır atarsan. yirmide dört beş kere var. beş kere dört yirmi eder. Çıkartır ve sıfırı bulurum. yüz onu dörde böldüm. yirmi yedi buçuk eder. Daha sonra da bunu altı ile çarpıyorum. Ondalık sayılarda çarpma işlemini yaparken kolay iki yüz yetmiş beş ile altıyı çarpıyormuş gibi. altı kere beş otuzun sıfırı, elde var üç. yedi kere altı kırk iki. üç de elde kırk beşin beşi. E, elde var dört. altı kere iki on iki. dört de elde on altı eder. Bakın virgülden sonra bir sayı var. Sen de sonuca öyle bir yere virgülü at ki virgülden sonra bir sayı olsun. Virgülden sonraki sıfırın da herhangi bir değeri yoksa işlem sonucu yüz altmış beş olur.
Buradaki işlem sonuçlarını bulmamızı istiyor bizden. üç çarpı üçün karesi artı otuz bölü beş eksi on iki. Öncelikle burada parantez içi yoksa üslü sayılardan başlamam gerekiyor. Bak üçün karesi ne eder? dokuz eder değil mi? İşlem sonucunu bulduk. Şimdi temize geçelim. üç çarpı dokuz artı otuz bölü beş eksi on iki. Şimdi çarpma var, bölme var, toplama var, çıkarma var. Dikkat et. Öncelik burada çarpmanın ve bölmenin olması gerekiyor. Çarpma işlemi üç çarpı dokuz, bölme işlemi otuz çarpı beş. Bunların işlemine bakıyorum. üç kere dokuz yirmi yedi eder. Bu işlem sonucundan sonra artı işaretini aynen koydum. otuz bölü beş altı eder. Bu işlemden sonra eksi var. Daha sonrasında da on iki var. Artık ne kaldı? Toplama ve çıkarma kaldı. Toplama ve çıkarma aynı işlem önceliğine sahiptir. Aynı işlem önceliğine sahip olduğu zaman ok yönünde gidebilirsin. yirmi yedi ile altıyı topladım. otuz üç. otuz üçten de on ikiyi çıkartır. yirmi bir işlem sonucuna ulaşabilirim. Buradaki işlem sonucuna baktığımız zaman kırk artı otuz beş parantez içerisinde bölü beşin karesi çarpı üç. Öncelikle burada beşin karesi ne eder? yirmi beş eder sevgili öğrenci. Bir de e, parantez içini de yapalım. kırk artı otuz beş de yetmiş beş eder. Bakın temize geçiyorum. Parantez işlem sonucu yetmiş beş. Böleceğim bunu beşin karesine yani yirmi beşe, sonra çarpacağım ben bunu üç ile. Dikkat et burada. Şimdi sevgili öğrenciler bölme var, çarpma var. Dikkat et. Tıpkı toplama ve çıkarmada olduğu gibi ikisi de aynı işlem sırasına sahip ya. Aynı işlem sırasına sahip olduğunda artık soldan sağ tarafa doğru sırayla gidebilirsin. yetmiş beşi yirmi beşe böldüm. üç kere var. üç ile de üçü çarpar. İşlem sonucunu dokuz olarak bulabilirim. Buradaki işlemlere baktığımız zaman otuz beş eksi iki çarpı dört artı altmış bölü iki. Çarpma, toplama, çıkarma ve bölme var değil mi? Şimdi çarpma ve bölmenin işlem önceliği var. iki çarpı dört burada, altmış bölü on iki burada. Hemen işlem sonucunu bulalım. iki kere dört sekiz eder. altmış bölü on iki beş eder. İşlem sonuçları. Önce çarpma ve bölmeden başlamam gerekiyor. Temize geçiriyorum sevgili öğrenciler. Baştaki otuz beşi yaptım. Sonraki işaret eksi. Daha sonra sekiz geldi. Daha sonra artı var. altmış bölü on iki de beş eder. Şimdi buraya baktığım zaman çıkarma ve toplama olduğu için ikisi de aynı işlem önceliğine sahip olduğu için sol taraf, sol taraftan sağ tarafa doğru sırayla gidebilirsin. otuz beşi, otuz beşten sekizi çıkartırsam yirmi yedi kalır. yirmi yedinin de üzerine beş eklersem işlem sonucunu otuz iki olarak bulabilirim. Buraya baktığım zaman üçün karesi çarpı ikinin karesi artı on bölü iki sevgili öğrencilerim. Parantez yoksa üslü sayılardan hemen başlayalım. Bakın üçün karesi üç kere üçten dokuz eder. ikinin karesi de iki kere ikiden dört eder. Temize geçiyorum. Baştaki dokuzu yazdım. Çarpı var. ikinin karesi dört eder. Artı var. on var. Sırayla bölü var. iki var. Şimdi baktığım zaman çarpma, toplama ve bölme sırayla gidemezsin burada. Çünkü e, çarpma ve bölmenin işlem önceliği var. Bu ne diyor biliyor musun? Buradaki matematik cümlesi şu.
dokuz ile dördün çarpımıyla onu ikiye böldükten sonra çıkan sonucu birbirleriyle topla diyor. İfadesi bu şekilde. dokuz kere dört otuz altı eder işlem sonucu. on bölü iki beş eder işlem sonucu. İki işlem arasında artı işareti var. Artıyı da koydum. En sona da tek işlem kaldı. otuz altı ile beşi toplar, işlem sonucunu kırk bir olarak bulabilirim. Aşağıdaki kutu içlerine eşitliklerden doğru yola doğru olanına D, yanlış olanına Y harfini yazınız diyor. Baştakinden başlıyorum. Parantez içi on sekiz kere iki otuz altı eder. otuz altı ile de dördü çarparsan işlem sonucunu yüz kırk dört olarak bulursun. Yan tarafa bakıyorum. Önce parantez içi iki kere dördü çarptım. on sekiz. on sekizde de sekizi çarparsan işlem sonucunu yüz kırk dört olarak bulursun ve bu ikisi birbirine eşit demiş. Kesinlikle doğru bir bilgi. Buradaki eşitliğe baktığımda parantez içi altmış bölü üç yirmi eder. yirmi ile de beşi çarparsam sol tarafı yüz olarak buldum. Sağ tarafa bakıyorum, eşitliğin sağ tarafına. Önce parantez içinden başlayacağım. üç çarpı beş on beş eder. altmışı da on beşe bölersem dört olur. yüz ve dört birbirine eşit midir? Hayır. Eşit değilse yanlış diyelim. Buraya baktığımız zaman önce parantez içindeki işlemi yapmamız gerekiyor. üç çarpı beş on beş eder. altmışı on beşe bölersem dört kere var. Sağ tarafa bakıyorum. Sırayla bölme işlemlerini yapabilirim. altmışı üçe böldüm yirmi kere var. yirmiyi de beşe böldüm dört kere var. dört ve dört birbirine eşit olduğundan dolayı buraya doğru ifadesini koymam gerekiyor. Buraya baktığımız zaman tarafa bakıyorum. Önce parantez içini yapmam gerekiyor. yirmi beş ile on beşi toplarsam kırk eder. kırk ile de yediyi çarptım ve iki yüz sekseni buldum. Eşitliğin sağ tarafına baktığım zaman dikkat edelim. Bakın önce buradaki çarpmayı yapacaksın. Sonra buradaki çarpmayı yapacaksın. Daha sonra bu ikisini toplaman gerekiyor. yüz beş çarpı yedi, pardon on beş çarpı yedi yüz beş eder yazıldı. yirmi beş çarpı yedi yüz elli yirmi beş daha yüz yetmiş beş eder. Bunu da yazdım. En son bu ikisini toplayacağım. Bu da ikisinin toplamı da iki yüz seksen olur. Bu ikisi birbirine eşit olduğu için buraya doğru ifadesini koymam gerekiyor. Buraya baktığımız zaman on sekiz çarpı dört bölü iki eşitliğin sol tarafında önce parantez içini yapmam gerekiyor. on sekiz çarpı dört yetmiş iki eder. yetmiş ikiyi de ikiye bölersen otuz altı olur. Sağ tarafa bakıyorum. Önce parantez içerisini yapmam gerekiyor. dört bölü iki iki eder. on sekizde de ikiyi çarparsam otuz altı olur. Ve bu ikisi birbirine eşit olduğu için buna da yine D harfi doğruyu koyalım. Buraya baktığım zaman eşitliğin sol tarafı önce parantez içindeki işlemi yapacağım. seksen bölü dört yirmi olur. En son yirmiyi de ikiye böldüm ve onu buldum. Sağ tarafa bakıyorum. Önce parantez içini yapmam gerekiyor. Dikkat et lütfen. dört bölü iki iki eder. sekseni de ikiye bölersem işlem sonucu kırk olur. on ve kırkın birbirine eşit olduğunu iddia ediyor. Maalesef yanlış bir bilgi.
Buradaki işlemin sonucunu bizden istiyor sevgili öğrencilerim. Bir tekrar yapalım. Son sorumuz olsun bu. Ee, karışık şekilde verilen işlemlerde öncelikle üslü sayılar, sonra parantez içi, daha sonra çarpma bölme, daha sonra toplama çıkarmanın yapılması gerekiyor. Buraya baktığım zaman noktaların çarpma işareti olduğunu unutmayalım lütfen. Sevgili öğrenciler, önce burada üslü sayı yoksa parantez içi var. Bak, parantez içerisinde de iki tane işlem var dikkat ettiysen. Birisi toplama, birisi çıkarma. Parantez içerisindeki bu çarpmanın işlem önceliği vardır. Yani ben önce iki ile üçü çarpacağım altı. Sonra yedi ile altıyı toplayıp burayı on üç olarak bulabilirim. Bakın temize geçiyorum. Baştaki beşi yazdım. Artı. Sonra parantez geldi. on üç. Onun da işlem sonucu on üç. Sonra çarpı iki eksi bir diyor. Ne var burada? Toplama var, çıkarma var, bir de çarpma var. Çarpmanın toplama ve çıkarmaya göre işlem önceliği vardır. Önce çarpmayı yapacağım. yirmi altı. beş ile yirmi altıyı topladım. Artık işlem kalmadı. Bir toplama bir çıkarma kaldı. Bu şekilde sırayla gidebilirsin. Yani işlemde toplama çıkarmalar varsa soldan sağa sırayla gidebilirsin. Ya da çarpmalar bölmeler varsa, aynı işlem önceliğine sahip işlemler varsa yine sırayla gidebilirsin. beş, yirmi altı ve bir kaldı. Toplama ve çıkarma işlemleri. yirmi altı ile beşi topladım. otuz bir. otuz birden de biri çıkartıp otuz sonucuna ulaşabilirim.